Evet, artık atımız da geldi. Senin adın bundan sonra Muzaffer. Tamam mı canım benim? Evet, artık böyle. Yalnız o kafamdaki benim şapkayı sen, ben de artık fesime kavuşacağım. Artık seninle böyle gezeceğiz. Teşekkür ediyorum efendim. Harbi çok tatlısın ha. Dıgıdık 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 geziyoruz yani. Çok güzel. Clint de bana diyor ki ben şeyi yaptım, bunu bakır yaptım. Abi diyorum ki sen hiç bana onu geri verme. Ben sana bir de demir vereyim. Sen onu çelik yap diyorum ben. O da diyor ki hay hay tamam teşekkür ediyorum falan, böyle devam ediyoruz hayatımıza. Bu ağaç şuruplarından da akıtaç sayesinde elde ettiğim için de artık köknar mumu da elde ettiğimden dolayı egzotik bitkiler yığını da tamamlayabiliyoruz efendim. Bu da tamamlandığı için bu odadaki bütün yığın paketi tamamlandığından dolayı burası da artık baldök yalı oluyor efendim. Yani toplamda 4 tane halk evi paketi tamamladık. Kaldı geriye 2 tane. Onlar da hallolur efendim. Gece ise rüyamda görüyorum ki Junimo'lar madenin oradaki köprüyü lülülülülülülü diye onarıyorlar efendim. Aynı zamanda toplayıcılıkta seviye 10 çiftçilik gibi top tier'ına ulaştı efendim. Şimdilik tüm ağaçlardan kereste elde etme olasılığının ortaya çıkacağı seçeneği seçiyorum. Allah Allah, bu nasıl bir rüyadır arkadaş? Madencilik de seviye 10 olmuş. Ayağımız taşa falan mı değdi de bunun seviyesi bir anda artıverdi? Her neyse, artacağı varmış efendim. Biz de değerli taşların ederini %30 artan seçeneği seçiyoruz. Hayatımıza zengin olma adımlarıyla devam ediyoruz efendim.